Arkadaşlar merhabalar. Ara ara YouTube'a çekim yapalım dedik. Değişim zamanı bir Range Rover aldık. Otobiyografi V O G olan aracımızın rengini komple mat satin siyahla değiştiriyoruz. Bütün gri parçalar parlak siyah boyanacak. Bazı parçalar kaplanacak. Değişimler de olacak. Onun haricinde cam filmimiz eksik. Cam filmlerimizi yapacağız. Bir bakacaksınız araba mat siyah. Bütün detaylar parlak siyah olmuş. Her şey bitmiş. Jantlar olmamış. Jantları ne yapıyoruz? Jantları da sevgili Aykut Karan'dan sipariş etmiştik. Geldi. yirmi dört jant forgiato ile değiştiriyoruz. Dev gibi bir Range Rover sizlerle. Evet Berkay Bey, senin buraya gelmen beni çok şaşırttı doğrusu. Teşekkür ediyorum. Artık söz verdiğin bütün her şeyi tutmak üzere geleceksin sanırım. Sabah, akşam, gece, gündüz, cumartesi, pazar. Bu Range Rover'ın ilk halini zaten biz almıştık arkadaşlar Yusuf'la. Evet arkadaşlar, pazartesi günü başladı. Sert şekilde başladı Enes için. Şeffaf yaptıktan sonra şeffaf yapacağım sandı ama maalesef öyle bir şey yok. Şimdi panjurumuzu kaplıyoruz. Vogların panjuru zor, Borusan değiştirin istiyor. Müşteri de değiştirsin istemiyor. Biz böyle tek tek kaplıyoruz. Düzgün ve güzel yapışsın diye ilacını sürüyoruz. Tek tek böyle artık önümde de şu anda kameram var. Şurada bir tane hızlı kameradan şey çekiyorlar.
Gerçekten bugün bunu yapacağım bilsem gelmeyebilirdim ya.
Trafik cezası yemiş.
Evet.
Çalışman lazım, ödemen lazım.
Çok cezası yedim.
Babalar sözünü tutar.
Babalar sözünü tutar.
Nasıl tesbihim?
Oo.
Gürkan abim hediye etti.
Nereden aldın?
Ben almam. Hediye gelir.
Gerçekten çok şıkmış.
Evet. Kesesini var.
Türk abime de saygılar.
Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Pazartesi günü şeffaflardan devam ederken, diğer araçlar hazırlanırken kaplamaya ve teslimata Range Rover'ın cam filmlerine başladık. Detaylı sıkıntılı bir cam filmi çekmek zorundayız çünkü gerçekten zor. Söküp normalde arabaların camlarını alıyoruz ama bunu almak zor. Alır mıyız? Alırız ama o kadar parçalamaya gerek yok. Üstünde çözelim. Şimdi dün biz pazar günü geldik. Sevgili Yusuf'la Şevval yoktu zaten sağ olsun. Serdar da yoktu. Olmayanları söyleyeyim. Bir de Emre yoktu. Başka hepimiz buradaydık. Şimdi arabamız mat satin siyah olacağı için arka tamponu da söktük. Zaten tamponu el kadar bir parça. Hem altının grisini parlak siyah yapacağız. Üstünü mat siyah yapacağız arkadaşlar. Cam filmlerini zindan yapacağız. Zindan derken tam da zindan değil, siyah bir şey olacak. Onun haricinde bu parçaların hepsi parlak siyah kaplanacak. Tıkır tıkır yazılar boyaya gitti mi Serdar Bey? Gitmedi henüz değil mi yazılar boyaya?
Hazırlanıyor.
Hazırlanıyor mu?
Evet.
Kameranın arkasında gülüyor, pek inanmaz. Peki Vural Bey ne yapıyor? Vural Bey de burada şu anda arkadaşlar beyaz tulumunu giydi. Cam filmi yapmaya devam ediyor. Sevgili Tancer'den eğitim almıştı. Biraz da benim burada eğitim aldı. Nasıl bir eğitim aldı? Yaklaşık herhalde altmış metre folyo şey cam filmi çöpe attık mı Vural? elli metredir. <laughs> altmış olmasa da ellidir. Canı sağ olsun. Sonunda işi öğrettik. Azmetti kendisi de. Salih de çok sağ olsun yardım etti arkadaşlar. O yüzden artık işi çözdük. Devam. Diğer araçlar zaten teslimatta. Bütün detayları bu aracın var. Sevgili Emrah frenlerini boyadı bu aracın. Jantlarını da geçici olarak şimdi kışlık lastikle boyadık. Ama araç bittiğinde kısmet olursa yirmi dört lastikler gelecek. Ve bu Range Rover'ı çok başka hale çekeceğinize inanıyorum Berkay Bey. Şu anda biz telefonla çekiyoruz. Yine söz verdiğimiz saatte gelmediniz. Saat oldu dört. Kendinize iyi bakın şimdilik. Yine yeniden görüşürüz Berkay Bey. Ve ne yapıyoruz? Mat satin siyah kaplıyoruz. Mehmet dedi ki abi ben yalnız çalışmak istiyorum. Çünkü dedi Maviş bunu yapacak kapasite değil dedi. Değil değil mi? El ayağı titrer dedi.
Ben de fikrine saygı duyuyorum ve çekildim.
Fikrine saygı duydum ve çekildim.
Sabahtan beri kaçmak için yer arıyorsun zaten.
Evet. Gerçekten biz Enes'in
Yok abi bu nasıl olacak? Nasıl bitecek?
kapı kolu nasıl bitecek?
<laughs> He.
Dün sen yoktun. Kapı kolundan bir fırçayı da akşam inanamazsın. Aynı Bahçavuş'un er ve er başları fırça çektiği gibi çekti yemin ediyorum. Her neyse biz başladık. Berkay şimdi burada. Berkay senden ricamız böyle bir arabanın hani yurt dışında yapıyorlar ya öncesi sonrası böyle tıkır tıkır. Hem jantların nasıl takıldığını, frenini falan da boyattırmıştık zaten kaliperini. Çekersen seviniriz. Cam filmlerini çektik. Oldukça zor bir araç. Cam filmleri konusunda çekenler iyi bilir. Ee, ön camı kaldı, arka camı kaldı. Onları da halledeceğiz Allah kısmet ederse. Sonrasında yine yeniden diğer araçlara devam edeceğiz. Önemli olan bu cicik arabayı before after yapmak. Panjurun dün Berkay görmedin sen tabii ki olmadığın için değil mi Gülsücüm? Ama biz çektik. Şimdi ara görüntü alıyoruz. Bunu sağ olsun Enes tek tek yaptı. Bu mat siyah olacak. Bu parlak siyah yine kaplanacak taş yemesin diye. Sonrasındaki bu detaylar var. Kapı kollarını falan söktük. Araç gerçekten detaylı söküldü. Serdar Bey yine her zamanki gibi mekanında gördüğünüz gibi.
Lütfen.
Serdar Bey sizi kıskanıyoruz. Kıskanmıyor değil.
Neden abi?
İşte eline bir iki çizikli bir şey alıyorsun. Çiziyorsun, miziyorsun. Turuncu muruncu.
Abi benim de işim bu ama bu.
Mor gömleğinle.
Bugün M üçü verir diye mor gömleğimi giydim. Arabayı yok sattım, veremem sana. Garajda yatması lazım diye hiç getirmiyor.
Arabayı, arabaya benden çok bindiğini söylersen burada.
Ya bineceğim de vermiyorsun işte. Evden gel.
Bu, bu havada M üçe binilmez abi. Hava yağışlı. Allah vermesin. Arkadan itişli araba. Tamam, kuru havada gerçekten yak. Lastiğini bitir. Ki bitirememiş Berkay. Video çektiniz biliyorsun.
Ama o imkanı bir daha vermeler oluyor bak ya.
He, ok. Aşağı ineriz birazdan. Düzen aynı devam ediyor zaten şeffaflardan. Bir tane E iki yüz yirmimiz var. Özer abinin arabasını alalım. Onu bir çekelim. Hem kullanalım. Ne yapıyor? Performansı nasıl? Özellikleri nasıl? Hard A S M R çektiğimiz için birazcık e, izlendik. Daha hard A S M R çekmek için bekliyorum sırasını. Ya M üçü ya Amarok'u parçalamak için gerçekten bekliyorum. Yani e, garip ama arabaya çok düşkünüz. Başkasının arabası da olsa arkadaşımızın arabası. İki tane joystick çeviriyoruz diye millet heyecan yapıyor falan filan. Bazı arkadaşlar çok haklı buluyor. Bazıları ne yapıyorsun abi diyor ama canları sağ olsun. Her neyse. Şimdi Range Rover'a ılık ılık devam edelim. Özellikle bu kısmını yaparken çekersen mutlu oluruz Berkay Bey. Bir Avrupa'yı bir, bir şey izlet bize ya. Bu manzara gerçekten inanılmaz bir manzara. Serdar Bey ile babam yan yana şu anda. Bir bakışlara bir bak. Bak, bak işte.
Aslında yani manzara şöyle.
Arkada da küçük Serdar var. Baba bu da Serdar'a benziyor.
Bak ben bu adamı niye seviyorum?
Bak.
Bu adamı niye seviyorum? Doğru söylüyorum.
Neyse şimdi boş ver seviyenleri. Benim şimdi yukarıya çıkmam lazım.
Tamam, Allah kabul etsin.
<laughs> Şey, ee, Ali dayının durumu hakkında bizi sürekli arkadaşlar soruyor. İzleyenler bazen gerçekten izleyeni de anlamıyor, merak ediyor.
Merak ediyor.
Biz Instagram'dan da yazıyoruz da. Senin çocukluk arkadaşın, herhalde bir elli yıllık arkadaşın.
Fazlası var.
Değil mi?
elli dört, elli beşe giriyorsun.
O zaman buyur baba. Ufak kısadan hisse anlatırsan seviniriz
Sağlık durumu, şu
Tabii ki yani.
sevgiler.
anki işe gelememe sebeplerini söyle arkadaşlar.
Ya da istiyorsan arayabilirsin oradan canlı canlı.
Ali dayının açtı, arayınca açmıyor ki ne? Yani şimdi Ali dayım benim yaklaşık elli üç elli dört senelik arkadaşım hesap yaptığımız zaman.
elli dokuz, e, altmış dokuz tabii. dokuz yaşındayken taş, taşındım ben onların mahallesine, Kaman'da. Beraber büyüdük. Benden iki üç yaş Ali dayım büyük. İnanılmaz günlerimiz geçti. Yani Ali dayım keşke olsa da, sağlığı yerinde olsa da otursak da şu eskileri bir atsak. Ya hep beraber gülmeye ihtiyacı var bu memleketin. Serdar inan bak gülecek o kadar çok hikayemiz var ki.
Tabii ben biraz dinledim sen yakın Berkay'ı.
Yani Ali dayıyla, e, Ali dayın bir sorun yaşadı. Beynine bir pıhtı attı cumartesi günü akşam. Biz görüştük, beraberdik. Kardeş yarın görüşürüz dedi. E, iki bin yirmi bir yılında.
yirmi bir evet.
yirmi bir yılında oldu bu.
Burayı açtığımızda.
Bayağı oldu. Yani yirmi bir yılın on ikinci ayı falandı. Haber geldi. Ben hemen hastaneye gittim. Hastanede gördüm kendisini. Uzandı yatıyordu. Allah'tan o pıhtı böyle hani bir, bir felç falan yapmadı Ali dayına. O temizlediler o beyin kanamasını. Yalnız mideden de bir sorun oluşmuş. Şu anda dışarıda bağırsağı. Onun için onun tedavi görmesi gerekiyordu. Ali de bunu bir fırsat bildi ben işin açıkçası. Ali'den böyle şey de zaten Serdar beklenir.
Bunu da almışken ben biraz yatayım dedim saat.
Fırsatçı. Bunu dedi almışken ben şey dedi. Hanım da bana daha iyi bakıyor dedi açıkçası. Hanıma da nazlandı durdu, nazlandı durdu. Arada sırada ziyaret ettim, gittim geldim. Çok da tekliflerim oldu. Gel kardeş gezdireyim, tozdurayım. Biraz unutkanlık unutkanlık diyor de ama ben açıkçası hiç inanmıyorum. İşine gelen de hiç unutmuyor. Hatta bir gün ben niye kızdım? Çoktan beri ben de görüşmüyorum. Evine gittim. Yalova'ya götüreyim, gezdireyim seni falan biraz değişiklik olur. Olur kardeş dedi. Telefon ediyorum açmıyor. Dönmüyor. Bir baktım Serdar aramış burada. Berkay. Telefonda kardeşin arıyor dedi. Ulan kardeş sen benim telefonlarımı niye açmıyorsun dedim. Sen kimsin dedi lan. Ben de senin de alacağım yok, <laughs> vereceğim yok, param yok, pulum yok. <laughs> Benim Serdar'da param var. Senin neyin arayayım dedi. Yani aslında bana göre blöf yapıyor, numara yapıyor açıkçası. İstese toparlar ama aşağı yukarı da nereden baksan otuz yedi otuz sekiz senedir evli. Hanımı böyle yakalamışken biraz da zaten psikolojik yorgunlukları var.
Biraz hayat yorgunluğu var tabii onun.
Onu ben şöyle anlatmak istemiyorum. Ali'nin haberi olması lazım anlatmam için.
Tabii.
Çünkü kişiye özel şeyler.
Gizli.
Bunu da yakalamışken yatayım evde dedi. İyi de bakıyorlar Ali dayına. Allah var. Ee, aslında biz onu da Ali dayının da çok Ostim'deki dükkanın çok yakınına taşıdık. Yani yürüse gelir.
Gelir.
Bir sitede oturuyor. Ama çalışmak istemiyorum dedi.
Saygı duyduk biz de.
Kendi bilir.
Saygı duyduk. Saygı duymak zorundayız.
Biz de tabii ki saygı duyuyoruz. Kendi bilir. Ara bir açacak.
Ne diyor şu an biliyor musun?
Bekleriz olma. Ne diyor?
Ama ne muhabbet edeceğim bunları.
He, ne yapacağım diyor.
Boş arıyordur diyor.
He.
Aha açtı.
Efendim?
Ali dayı.
Alo.
Serdar ben Serdar.
Oo Serdar'ım ne yapıyorsun lan? Aklına mı düştük lan?
Lan vallahi Gürsel'le oturuyorduk da bir arayak dedik Ali dayı. Üç defa aradık açmayınca merak ettim.
Ha. Ha, sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
İyiyiz.
Evlenmişsin, hayırlı uğurlu olsun.
He evlendik. Allah razı olsun Ali dayı.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Otobüs çekti. Ali dayı otobüs çekti. Bu da otobüs çekti.
He, hayırlı olsun kardeşim, hayırlı olsun.
Seni aradım düğünden önce ama sen pek gelemem edemem dedin hatırlıyorsan.
Ha, doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun.
He, ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim vallahi, sen, sen ne yapıyorsun, çalışıyor musun?
Çalışıyoruz he, Mustafa ile Gürsel'le uğraşmaya devam.
Oo iyi, iyi kardeşim.
Kardeşliğin yanımda sana selam söylüyor.
Ver, ver, ver.
Aha veriyorum.
Ver ver ver. Kardeş ne örüyorsun lan?
İyiyim hacım, sen ne yapıyorsun?
Hacı kurban olsun sana, iyiyim lan.
Bak duygulandı Gürsel amca şimdi.
Allah iyilik versin. Mustafa'm ne yapıyor?
Mustafa'nın da öyle seni soruyor. Baba görüyor mu diyor. Ben de ne göreceğim? Pezevenk telefonumu bile açmıyor diyor.
Hikayeleri anlat, asker hikayelerini anlatıyor.
Ha hikayeler Ali dayınla. Mesela ben at, bir anlatayım bir tane.
Anlat hadi bir tane, duruma göre bakalım.
Bir tane anlatayım belki. Var mı öyle? Orada kayıt var mı?
Onu halleder ya, onu düzenler, toplar.
Yeri var mı?
yedi dakikalık yerimiz var.
Oo. Sene bin dokuz yüz yetmiş yedi falan işte böyle Ali dayının yanında bir aynı takıldığımız kahve var, İstiklal Kahvesi diye. Bilardo da Kaman'a yeni geldi ha.
Çok mu uzun?
Dedim ki kardeş dedim, Ramazan bayramında yeni bir tane bende bir yeni çıktı bu T S'ler, yetmiş altı T S'lerden bir tane Renault aldım.
Tamam. Ha.
Benim de yaşım on yedi, Ali de on dokuz falan. Kardeş dedim bir Antalya'ya gezmeye gidelim, bayramda kaçalım. Kaçalım kardeş dedi. Ne yapalım? Bayramın birincisi gün milletin elini öpelim kaçalım. Tamam mı? Tamam. Sen, ben, Özcan, Yahya, Ali. Eskiden yollar da çok kötüydü Berkay. Dört tane arkadaşım da Unuyoral bayisiydi Özcan dediğim, dört tane sıfır lastik koyduk. On tane şamriyel koyduk. Yolda patlar diye dört tane de levye koyduk.
Ee, ee.
Yapacağız ya. Bunu biz bir hafta önceden kararlaştırdık. Bayramın birincisi günü İstiklal Kahvesi'nde buluşup kaçacağız. Akşamdan yine görüştük. Ali tamam mıyız? Tamam. O anda da bizim Ziya Hoca vardı. Kulakları çınlasın, hala da var. Bizden o daha büyük. Bursa'da üniversitede okuyor. Otobüs bulamamış. Bursa'ya gidecek Kaman'dan. Ali kardeşine demiş.
Doğru, ben hatırladım bu hikayeyi.
Ali, hatırladın mı?
Evet.
Ali kardeşine demiş. Ali demiş ben de Bursa'ya gideceğim. Kardeş demiş kimseye söyleme demiş Ali. Biz de demiş Gürselgil'le demiş Antalya'ya gideceğiz. İstersen seni yolda giderken bırakalım demiş.
Bursa nereye, Antalya nereye?
O da vallahi iyi olur kardeş demiş. Tamam dedim ben demiş hallederim. Ben neyse sabah kalktım, bayramlaştık, namazımızı kıldık. Erkenden geldim kahveye saat on buçuk gibi. Ali bekliyor zaten.
Baktım Ziya Hoca da biniyor. Hayırdır Ziya Hocam? Ali Bey şöyle omuzuma bir vurdu. Kardeş giderken şunu da bir Bursa'ya bırakalım lan Antalya'ya giderken. <laughs> La oğlum Ali ne diyorsun sen dedim. Sür sür kardeş dedi. Yakalanmamak için de kaçtım. Çıktım hemen neyse la. Ali la oğlum bak Bursa'yla Antalya'yı. La ne var dedi, ne olacak bu kadar da muanet olmayalım falan filan. <laughs> Eski yoldan biz bir günde Bursa'ya ancak gidebildik. Akşam. Ertesi gün yatırdım ben haritayı. Ali dedim bak bir günde buraya geldik. Bursa Antalya'da ta burada. Ne diyorsun dedim. Başlatma Antalya'sında sen şuradan daha yakın yere sür dedi. <laughs> İzmir'e gittik. Yani şunu demek istiyorum. Ali dayı'ya göre Bursa Antalya'ya yakın yani.
Yakın. Tabii.
Mustafa abi gene yapmış çılgınlıklarını. Türkiye'de olmayan jantları bulup getirmiş. İnşallah bu jantı taktıktan sonra müşterimiz mutlu bir şekilde göremese de jantları her seferinde inecek bakmak için. Birazdan.
Birazdan. Jantama jant. Ayın elemanı olarak Emre abi ver ver, ver bir altı.
Ee, ay dur bir dakika. Ya hayır bir dakika dur.
Sana altın takacağım bir ver.
Ya bir dakika dur ya.
He.
Mustafa abiden gördüğüm güzellikleri ben de aynı şekilde çalışma arkadaşlarıma yansıtmak için onlara bugün kandil gününde küçük bir hediye hazırladım. Arkadaşlar emekleriniz için teşekkür ederim.
Ayın elemanlarına birer, birer gram mı?
Mustafa abi, Mustafa, aa, aa lütfen.
Ne? Ne o?
Gram altı.
Tamam. beş gram. Oo.
<laughs> Emeklerinize sağlık, teşekkür ederim.
Ha.
Mustafa abiden gördük.
Buna ayrı bir video yap Emrah abi.
Yapalım, kesinlikle yapalım. <laughs>
Evet, şimdi neredeyiz arkadaşlar? Akşam mesaisindeyiz. Aracı topluyoruz. Ee, se, şey, Salih bu araba pek bir yabancı değil çünkü e, nerede eğitim almıştı Salih bu araç için?
İngiltere'de abi.
İngiltere'de, fabrikasında.
Fabrikasında oldu öyle.
Peki bu Almanya'dan gelen arkadaş?
Ya biraz yabancısı.
Biraz yabancısı.
Biraz yabancısı. İngiltere'ye pek hakim olmadığı için.
Evet.
Benim gibi.
Hiç seslenme o zaman. Evet, dolu dolu uzun bir video olacak sanırım Berkay. Yok yok. Her şey var. Olsun. Sevenlerimizle, takipçilerimizle sohbet, muhabbet devam. Aşağıya şuraya dikkat edin.
Emre şimdi bu, bu tarafı tut kanki.
İngiltere'de ha?
İngiltere, Newcastle'da abi.
Oo, maçlara gider miydin?
Giderdim. Yani vakit bu vakit buldukça giderdim Liverpool.
Hangi takımı tutuyorsun orada? Liverpool'u tutardın.
<laughs>
Zaten ben gördüm senin arabanın koltuğunda Muhammed Salah'ın şeyi var ha. İmzalı şeyi var.
Tabii. Orada yakın arkadaş.
Saçların da benziyor ona.
Severiz birbirimizi.
Kaç tane arabasını yaptın?
Beni iyi tan. Ya bir iki tane rica etti de abi. Kırmak, kırmak istemedim.
Rica etti.
Dedi sen bu işte iyisin falan dedi.
İşte Salih mesaide kalınca bir hayal dünyası var. Bambaşka dünyalara uçuyor. <laughs> Sen Almanya'da kimin arabasını yaptın Emre Bey?
Kiminkini yaptım? Hatırlamıyorum ki abi.
Bir Almancı futbolcu hiç hatırlamıyor musun? Çok mu yaptın?
Kim vardı bir tane?
Schweinsteiger.
Yok. Philipp Lahm. Philipp Lahm.
Hmm.
Hmm, neyi yaptın arabası?
O vardı. Onun arabası neydi?
<laughs> Ama ya sen düzen biraz Salih'ten eğitim al. Hayal dünyası eğitimi.
I think you might be right. I'm thinking maybe I'm way past the point of no return. I'm running traffic lights to spend a little time looking into your eyes. Swear I've been aching, I've been waiting for you all my life. This must be what love feels like. You got me high as a satellite. All that I know is I think I like life a little better with you on my mind.
Arkadaşlar yine yeniden merhabalar. Çok şükür kazasız belasız bir aracı sonlandırdık. Birazdan bir dış çekim alacağız. Onu da sonlandırırsak daha da mutlu olacağım tabii ki. Şimdi bu aracın biliyorsunuz rengi zaten videonun başında görmüş olduğunuz bal köpüğü gibi, bej gibi bir renkti. Mat satin siyahla kapladık. Bütün detaylarını hem parlak siyahla hem matla e, taçlandırdık. Cam filmleri tamam. E, ön cam dahil çektik. Yazıları siyah boyattırdık. Ve tabii ki jantın son vuruş yirmi dört olması, forgiato olması gerçekten arabayı bambaşka hale getirdi. Çünkü jantın büyüklüğü çok başka. Mesela şurada bir X yedimiz var. Görmüş olduğunuz üzere yirmi iki olunca böyle büyük devasal bir araba ister istemez küçük kalıyor ve büyüdüğü zaman jantlarla beraber araba muhteşem duruyor. Şimdi bu detayları sizlerle paylaşacağız. Reisini her şeyini çektik. Ve tabii ki arkadaşlar arabanın camlarının filmi olması öyle Range Rover'larda oldukça zor. Bizi biraz zorladı. Ama bitirdik. Bakın en son görmüş olduğunuz üzere bu şeffafı da üstüne bırakmışlar sağ olsunlar. Aynalarını kaplamıştık. Gülsün Hanım ve Şevval Hanım, kontrolünüzde eksiklikler var.
<laughs>
Biraz uzun bir araba.
Evet.
Evet.
Kızlarımız evet boyut olarak küçük olabilir ama gerçekten inanılmaz çalışkan ve zıpkın gibiler. Araç içlerini kaplıyorlar, aynaları kaplıyorlar, düz yerleri yapabiliyorlar, yazıları yapıştırıyorlar, yazıları temizliyorlar, müşteriden araç teslimi alıyorlar, veriyorlar, kontrol yapıyorlar, boyu ölçüyorlar, yapıyorlar. Sen gösteriyor mu? Göstermiyorsun tabii ki.
Gösteriyorum.
Ha?
Biz kendimizi gösterince de çalışıyormuş gibi yapıyorlar diyor.
Evet.
Hemen makyajları da tazelemişler.
Evet, şimdi niye? Birazdan çay veresen yapacaklar. Onu da şuraya atalım. Çay veresen ve bitsin. Şimdi arkadaşlar bu yakışıklı Range Rover sizlerle hep beraber yine yeniden başka bir projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yo, get the speaker box loud, hitting that stuff till you hearing that sound. Hitting that stuff till you hearing that sound.